Hello.
Hello.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Ee, bugün böyle
Bugün Ayşe Mecer'in birçok sevdiği, bizim de sürekli oynadığımız kuru kafalar.
evet bunu oynayacağız.
Bugün bu arada bu videoyu üçüncü şey yapışımız.
İkinci ikinci.
İkinci mi?
Yok hayır iki üçüncü arkadaşlar bizim şimdi ilk önce yarış yapıyoruz hatta. Biz ilk önce başlattık. Sonra ee, sağ olsun Melinaycık ee, en başa döndü videodayken.
Hayır.
Sonra ee, yineden başlattık.
Kanka aynı şeye, aynı şeye yapamadık ya, onun için.
Evet. <gasps> Ben nereye gittim?
<laughs>
<laughs>
Yanlış yönü kullandım.
Bismillah.
Öl, öl, öl.
Bu arada arkadaşlar bana söyleyin ben nereden gidecektim. Heh. <gasps> Al işte. En baştan başlıyorum. İnsan arkadaşlarını beklemez mi?
Ben bu arada Meva'ya şey yapıyorum, tuzak kuruyorum.
Ne? Bu arada sen neredesin şu an? Yarış yapıyoruz ama. <laughs>
Kanka ben şu anda biraz önce öldüm.
Mük. Bu şaka mı? Abi bu gerçekten şaka mı?
Evet kanka şaka. Hepsi şaka cidden.
Gerçekten.
Ben bu arada her yere şey yapıyorum, koyuyorum.
Arkadaşlar böyle bir şey olmaz ya.
Baby imzat. Dudaklarında. Ben bu arada buradayım. Ben şeyde bekleyeceğim seni.
Neydi? Arkadaşlar bunu tekte hiç ölmeden yapabilenler var mı? Lütfen yorumlara yazın.
Ben bir ara bunu hiç ölmeden yapmıştım.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Hiç böyle hiç ölmeden bu parkuru tamamlayan var mı?
Bu arada arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer aklınızda video fikri varsa yorumlara da yazmayı unutmayın.
Evet.
Çünkü arkadaşlar biz bugün ikinci videomuzu çekiyoruz.
Evet.
Ve aklımızda birçok video var. Aynı zamanda da e, aklımızda birçok az video var. Ama biz sizin fikirlerinizi yapmayı daha çok tercih ediyoruz.
Evet lütfen yazın.
Meva beni bekliyorsun inşallah.
Evet aynı anda girelim yoksa o hatayı yine düşmeyelim.
Evet. Bu arada şey e, neydi? E, bu arada biz Ayşe Mece Arı'yı da izliyoruz arkadaşlar. Onu da kanalını takip etmeyi, videosuna like atmayı unutmayın.
Onu da abone olun.
E, bir şey bu arada. Yani bence arkadaşlar e, Roblox YouTuber'ları olarak birçok kişi şey yapıyordur. Hadi gel kanka.
Bekle aynı anda girelim.
üç, iki, bir.
Beraber girdik. Allah'ım inşallah.
Devam et sözüne.
Yes!
Sözünü devam et.
Evet arkadaşlar. Ee, dediğim gibi arkadaşlar e, Ayşe Mecarı'yı biz de seviyoruz. Onun da kanalına abone olun. Tabii ki de biz de onun videolarından da davet edilmek isteriz. Onu biz davet ederiz, o bizi davet eder. Biz Ayşe Mecarı'yı çok dinliyoruz ayrıyetten.
Çok seviyoruz.
Hatta bu video fikri de Ayşe Mecarı'dan geldi bize.
Evet.
Ee, ve bu video fikrini nasıl izin aldınız ailenizden derseniz arkadaşlar, o da şu şekilde oldu. Meva arkadaşımın doğum günüydü. Meva arkadaşım da annesinden hediye olarak Roblox YouTube kanalı açmayı istemiş.
Hayır.
Annesi de tabii ki de kırmadığı için ona izin vermiş arkadaşlar. Tabii ki de bu çok mutlu bir an ve biz Meva'yla çok seviyoruz Ayşe Mecarı'yı tekrardan.
<laughs> Onu da lütfen abone olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çünkü onun da yaptığı emek.
Lütfen.
Sadece bizim yaptığımız emek değil.
Biz şu an daha yeni anlıyoruz arkadaşlar ne kadar zor bir YouTuber'lık olduğunu.
Evet.
Çünkü arkadaşlar o kadar çekmesi zor ki. Hata yaptığında direkt videoyu durdurman lazım.
Evet arkadaşlar. Vesaire oyunda birisi gelip yanımıza küfür ettiyse falan durdurmamız lazım.
Evet.
Bu arada arkadaşlar neden kendinize özel bir oda açmıyorsunuz derseniz arkadaşlar, e, biz şu nedenden dolayı açamıyoruz.
Biz bunu bilmiyoruz nasıl açıldığını. Hatta lütfen yorumlara yazın.
Ya aslında biliyoruz ama aynı zamanda da şey, e, şey, e, değişik fikirler.
Çok değişik fikirler.
Evet ben bitirdim bu arada.
Ben de bitirdim, şu an buradayım. Ah!
Kanka! David İmzat.
Hayır. Arkadaşlar ya lütfen kendimize yani a, be, odaya nasıl bir dakika.
Bu arada Meva'ya bir türlü şey yapamadım. Şu Robux'undan Estreydev'i alamadım.
<laughs>
Şu yorumlara yazın arkadaşlar. Deyin şu Meva'yı. Estreydev'de video istiyoruz. Otel videosu istiyoruz. Şu videosunu istiyoruz diye yazın.
Tabi abone olurlarsa.
Evet. Hadi.
Aa, bir, iki, üç.
Üç, iki, bir. Kanka gel.
Hadi.
Allah.
Yes!
Yes!
<laughs> Aynı yere girdik.
Dur kanka, alttan şeyi alacağım ben. Kanadımı. Uzaklardayım, çok uzak.
Arkadaşlar ya ben neden Brookhaven'da Esra T V almak istemiyorum?
Kanka bak üç kafa var. Dikkatli ol. Üç kafa var.
Çünkü Robux'uma kıyamıyorum.
sekiz yüz Robux arkadaşlar. Ve şey, biz şöyle bir karar aldık.
Evet.
Ee, birbirimizde olan şeyleri almak istemedik. Çünkü ben çok önceden Robux'um vardı benim. Hatta ben bir ara video kanalım da vardı benim. Tanıyanlar bilir. Bu arada cidden vardı Meva.
Biliyorum, bana anlattı zaten. Okulda bana anlatmıştı arkadaşlar.
Ee, bir kaslı adamla yarışıyorum şu anda.
Hmm. <laughs>
Ee, aa!
Arkadaşlar ya biz e, biz bazı kişilerle e, oyun oynamak istemiyoruz.
Evet, video çekmek istiyoruz.
Evet. Yani tanımadığımız insanlar var. Mesela Ayşe Mece'yi tanıyanlar bilir zaten. Sadece e, ailesiyle de arkadaşlarıyla oyun, yalnız oynuyorlar.
Evet.
Ama biz tanımadığımız kişiler var.
Ee, ama bazen artık Ayşe Mece Arı da yani saçma bir şey olarak artık yani şey yaptı. Biz e, evet Ayşe Mece'nin yaptığı gibi biz de arkadaşlarımızın olsun isteriz. Ama biz tanımadığımız kişilerle video çekmek istemeyiz. Önce onun bir e, annesi izin, yani annesi izin veriyor mu vermiyor mu?
Evet yani videoda belki olmak istemezler.
Gizli mi yaptı? Yoksa bize mi yalan söyledi diye bizim bunu öğrenmemiz lazım. Bu arada ben bitirdim.
Ben bitirmedim.
Çünkü arkadaşlar e, yani biliyorsunuz yani birçok kişi bunu bilir zaten yani.
Arkadaşlar şöyle kısaca anlatalım.
Evet.
<laughs> Melinay çok uzattı sen.
Evet.
Ee, oyun, oyna oyun oynarken insan ne dediğini bilmiyor normal. Bende de oluyor öyle. Ee, şey arkadaşlar normalce normal yazın bize e, yorumlara.
Dur kafalara değme.
Biz nasıl kendimiz e, oynayabiliriz? Yani başka kimse olmasını istemiyoruz.
Evet.
İnşallah Robux'suzdur. Eğer Robux'lusa azdır inşallah.
Hadi.
üç, iki, bir.
Aşama doğru bir. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
<laughs> Yes!
Yes! Ben yine kanadımı alayım. Bekle beni.
Aha.
Aha. Ha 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 ha. I am the pink car when I the pink car in my pink car in my pink car in my in my in my pink in my in my in my pink car in my, in my
I am a green card. Ah! Green card. I'm a green card. I'm a, I'm a, I'm a green card. I'm a green. Neyse biz birazcık abarttık. <laughs> Canım sıkıldıkça.
Where you better in my pink car in my pink car.
Bu arada arka...
Aa, ben niye tırmanamıyorum?
Bu arada arkadaşlar. Aa, şimdi hangi kapıdan gideceğiz işte?
Kanka tırmanamıyorum. Tırmanamıyorum.
Ortadan gitmezsen tırmanamazsın zaten.
Hı, tamam.
Ay biz birazcık bugün enerjik değiliz arkadaşlar maalesef.
Neredesin sen? Ee, ben birazcık enerjiyim.
Çünkü çünkü bugün bayağı bir yorulduk.
Hem okul hem şey.
Çünkü okul vardı.
Kanka ortadaki kapı, ortadaki kapı, ortadaki kapı.
Cuma. Geldim. Ah! Ölmedim. Şu an senin ışığınla takip ettim.
Hmm, birden.
Diyeyim var artık.
Bu arada arkadaşlar biz şöyle bir şey düşündük.
Ne? Ne düşündük?
Hatta şimdi düşündüm de diyebilirim.
Ne düşündük? <laughs> Ah!
Ee, ben diyorum ki acaba bir şarkı grubu mu yapsak?
Acaba? Ne? <laughs>
Ne?
Nasıl yani şarkı? Ben bunu hiç düşünmedim.
Nasıl?
Hiçbir şeyden haberim yok.
Yani Brookhaven'da şarkı yarışması. Hı?
<gasps> Evet. Beraber şarkı yarışması yaparız arkadaşlar. Yorumlara yazın.
Ben burada geçtim.
Geçtim mi?
Ee, katılmak isteyenler katılabilir ama ondan önce bize şey e, yani katılmak isterken derken yani yorumlara bir yazsınlar ama öncelikle bizim yani bir özellikle bir annesinden bir izin duymamız lazım.
Neredesin? Haberin yok. Aa. Arkadaşlar muhtemelen izin vermeyecek çünkü ee, bir, onu ben de bilmiyorum.
Biz bile şey YouTube için o kadar bekledik.
Evet. Ay neyse.
Ama işte
Arkadaşlar siz bana abone olun yeter benim için. Her şeyi yapmış olursunuz bana.
evet arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen. Ya lütfen.
Bu arada bizim amacımız genellikle bazı e, kişiler e, paradan dolayı abone olduğunu diyorlar. Ama bizim amacımız öyle bir şey değil arkadaşlar. Bizim amacımız e, video çekmek ve sizi mutlu etmek arkadaşlar. Bazı kişiler evet para için yapıyor ama bizim niyetimiz para değil arkadaşlar. Bizim niyetimiz video çekmek.
Ben bu arada geçtim yanlışlıkla.
Neyi? Neyi geçtin?
Geçtim.
Neyi geçtin?
Kapıdan geçtim.
Hangi kapıyı geçtin?
<laughs> O başka kapıya geçene geçtim.
Yani alış, a, alıştırma beşe mi geçtin?
O kapıdan geçtim ben az önce. Bir dakika, görecek misin? Olmazsa kendim bitireceğim videoyu. <laughs>
Arkadaşlar ee, evet yine Meva'nın bir aptallığıyla uğraşıyoruz.
Maalesef. Evet. E, arkadaşlar bence bu videoyu bitirelim artık. Arkadaşlar ben kendim bitiriyorum.
Aa,
Gel sen de yanıma gel. Gel. Bir sesin duyulsun bari.
evet ben yanındayım. Evet arkadaşlar.
Gel yanıma lan. Gel gel.
Ya işte üf. Ben söyle.
O zaman sessiz yap. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Videomuza like atmayı ve şey yapmayı, yorum yazmayı ve en önemlisi video fikirlerinizi istiyorum.
Unutmayın. Evet, kalp bırakın lütfen. Evet arkadaşlar lütfen video fikrimi arkadaşlar lütfen abone olun. Benim pazartesi günü doğum günümde. Doğum günü hediyeniz olsun bana, tamam mı?
Ha!
Sizi çok seviyorum.
Evet.
Öpüyorum.
Ve
Görüşürüz.